İltica ve göçmenlik yasasında yeni değişiklikler gündemde. İngiltere Başbakanı Keir Starmer yeni mülteci ve göç yasasında kapsamlı reformlar açıkladı. Yasa dışı göçmenlerin vatandaşlık alması engellenecek. Yasal oturum süresi uzatılacak. Aile birleşimi ve vize şartları zorlaştırılacak. Ayrıca önceki hükümetin Ruanda planı tamamen iptal edildi. Amaç sınır kontrolünü güçlendirmek ve kamu hizmetlerindeki baskıyı azaltmak. Bazı maddeler şu şekilde. Yasal göçmenlerin kalıcı oturum başvurusu yapabilmeleri için gereken süre beş yıldan on yıla çıkarıldı. Daha yüksek dil seviyesi, yani önceki minimum A bir ve B bir seviyesi artık B ikiye yükseltildi. Skilled Worker vizeleri için kriterler zorlaştırılıyor. Yalnızca stratejik sektörlerdeki iş gücü açığına yönelik vizeler verilecek. Ayrıca insan kaçakçılığıyla mücadele için uluslararası işbirlikleri arttırılacak. Anlayacağınız İngiltere'ye artık gelmek ve burada kalmak, oturum almak, British pasaportu sahibi olmak gittikçe zorlaşıyor. Bakalım önümüzdeki süreç bizlere neyi gösterecek?